Her birlikte diyoruz ki la ilahe illallah yetmez. Muhammedun Resulullah da demen lazım. Ama senelerdir bu topraklarda alimlerimiz, yahu sünnet diye de bir şey var, hadisleri ihmal etmeyelim, hadis de İslam'dır demek zorunda kaldılar. Müslümana, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olduğunu söyleyene, o Muhammed'in sözlerinin insan sözü, sıradan sözler olmadığını, hadislerin de Kur'an gibi din olduğunu anlatmak zorunda kaldık. Kalıyoruz. Ve yok canım, hadisleri boş ver. Kur'an bize yeter. Peygamber bunu keyfinden söylemiş olabilir, karısına kızmış söylemiş olabilir canım diyenin sözü, Müslüman erkekler, Müslüman kadınlar arasında rağbet bulabiliyor. Hatta fitne nasıl sızabilir, onu örneklendirmeye çalışıyorum. Hatta ne oluyor? Müslüman insanlar alimleri ikiye ayırıyorlar. Ya da din ismiyle öne çıkanları diyelim. Çünkü alim ismini bir tarafa oturtamıyorum ben. Şu hoca klasik Riyazu Salihinci hoca diyor. Bu hoca Kur'an kültürünü yayan bir hoca. Muhteşem mücahit. Bu hocanın derslerine katıl diyor. Öbürü seni şimdi Buhari ile Müslim'le avutur diyor. Bakıyorsun ben Buhari-i Şerif'i size okuyayım diyen hoca efendi talebe bulamıyor. Bulmakta zorlanıyor. Ama bırakın Buhari'yi, gelin ben size Bakara suresi okutayım. Anlamadığınız yeri de bana göre anlarsınız, zararı yok. Yani ben peygamberin yerine otururum, merak etmeyin diyebilen birisi çok bilgin, çağın nimeti, Allah'ın gönderdiği bir mucize olarak algılanabiliyor. Fitne budur. Ne yazık ki biz Kudüs'ümüzün Yahudi işgalinden kurtarılmasının planlarını konuşacak yerde, şeytanın cinsel sapıklıktan <clears throat> mülhitliğe, dinsizliğe kadar dış cepheden saldırılarından çocuklarımızı koruma stratejileri yapacak yerde, alimlerimizin enerjileri Müslüman insanlara peygamberlerinin sözünde yanlış olmayacağını anlatmakla geçiyor.
İnternetten filan Budist saldırıyla Müslümanların 20 tane çocuğu dinden çıkmış diye bir haber duymuyoruz da, İnternette filan çağdaş insanın, hoca demeyeyim ama hoca anlayalım, filan konuşmasından etkilenip evindeki Buhari tercümesini gereksiz kitap diye götürüp bir camiye bırakan insanlar duyuyoruz. Tehlike de buradan kaynaklanıyor. Hangi tehlike? Sızıntıyı anlayamama tehlikesi. Gaz sızıyor, kömür gazı, karbon gazı. Sen uyuyor olduğun için cam açmayı akıl edemiyorsun. Bir daha da mahşerde uyanacak şekilde helak olup gidiyorsun. Hiç kimse maden ocağındaki kömürden dolayı evinde zehirlenmiyor. Sobaya attığı kömürden dolayı ya da banyoda yaktığı kombisinden dolayı zehirleniyor. Zehirlenme içeride oluyor ve yararlandığını zannettiğin bir nesne üzerinden oluyor. Keşke hadis-i şeriflerle dirilişi Buhari'den İbn-i Mace'ye kadar hadis okuyup ezberleyerek yapma ihtiyacı hissetseydik. Ama insanlığı diriltmek ve dalaletlerden kurtarmak için gelen sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinin hayat olduğunu anlamak, anlatmakla ömrümüzün önemli bir bölümünü geçirdikten sonra ancak hadis dersi diye bir ders yapabileceğiz. Çünkü sızıntı var. Kömür, karbon sızıntısı var. Gaz sızıntısı var. Bu sızıntı mahşerde uyanacak şekilde gafletteki, yataktaki müminleri uyutuyor.